Çok ilginç değil mi? Senin topraklarına gelip senin halkını öldürüyor ve bu toprak bana ait diyor. Kuruluşundan bugüne kadar İsrail yıllarca bunu yaptı. İnsanların topraklarına el koydu ve insanları katletti ve sonrasında karşı tarafı terörle suçladı. Yahudiler durmadı. Filistin'e gizli göçler yapmaya başladılar. İkinci Dünya Savaşı'nın müttefiklerinin galibiyetiyle bitmesinden sonra Filistin problemi son safhasına ulaştı. Britanya'dan daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin yardımını sağladıktan sonra Filistin problemini Birleşmiş Milletler'e götürüp problemin çözülmesini istedi. Birleşmiş Milletler Kasım bin dokuz yüz kırk yedide Filistin'in biri Yahudi, öteki Arap olmak üzere iki devlet arasında paylaşılmasına karar verdi. Sanki Filistin toprakları kendilerine aitmişçesine Filistinlerden alıp Yahudilere toprakları verdiler.